Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir tıraş videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Mühle'nin R seksen dokuz ile bir klasik tıraş olacağım. Epeydir klasik tıraş videosu çekmemiştim. R seksen dokuza geri dönelim dedik. Şöyle güzel bir makine bu, biliyorsunuz. Şöyle çıkartılabiliyor. Daha önce ben bununla birkaç kez tıraş olduğum için çok detayını anlatmayacağım. Merak edenler o videolara da bakabilir. Köpük olarak ne yaptık? More for You almıştım. E, yıllar önce sizin tavsiyenizle hala kullanıyorum. Hala devam ediyor. Şöyle göstermiş olayım. Hala kullanmaya devam ettiğim bir model. Güzel de bir köpük yaptık. Gördüğünüz gibi köpüğümüz çok güzel oldu. Hani köpüğü bazen beğenmeyenler oluyor. Ama köpük mü olur, böyle köpük mü? Tamam arkadaşlar, siz güzelini yapın. Ben muhteşem bir köpük yaptığımı iddia etmiyorum zaten. Siz güzelini yapın. Siz güzel yapın. Çünkü köpük önemli. Her videoda söylüyorum. Sakalın yumuşatılması için çok önemli köpük. Ee, onu köpüğü güzel yaparsanız da güzel bir tıraş olursunuz. Sakalınızı ıslatmak, sıcak suyla tıraş olmak, işte banyo sonrası tıraş olmak da tıraşınıza katkıda bulunacaktır. Bu arada ben hemen başladım böyle aldır olur bir şekilde. Biraz da böyle sakalın üzerinde de köpürtebilirsiniz. Tasta da köpürtebilirsiniz. Onun yöntemini anlatan videom da var. An paylaştım sizinle kanalda daha önce dikey video olarak, shorts olarak. Evet, güzelce sürdük köpüğümüzü. Şöyle şuraları da güzelce. Evet, şimdi köpüğümüzü sürdük. Şöyle birazcık ıslatalım ve klasik tıraşımıza başlayalım arkadaşlar. otuz derece açıyla böyle fazla abartmadan, ki benim şu an dört beş günlük bir sakalım var. Belki de daha fazla olmuş olabilir. Yumuşak hareketler çok önemli klasik makinede arkadaşlar.
Sert ve ani hareketler yapmayacaksınız. Kesinlikle bak. Bunlar çok önemli hareketler. Yavaş ve yumuşakça. Bu arada bazen soruyorsunuz işte hani klasik tıraş önerir misin vesaire diye, işte jilet kesmez mi diye. Yani arkadaşlar dikkat ederseniz, kibar olursanız, yumuşak hareketler yaparsanız tıraş olunur yani. Klasik makinede çok rahat bir şekilde tıraş olunur. Sadece kartuşlu makineye göre bir parça daha dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii ki biraz zaman iş isteyen bir iş bu. O yüzden ben de her zaman klasik tıraş makinesi tıraş olmuyorum. Muhtemelen siz de olamayacaksınız. Çünkü o kadar vaktimiz olmayabiliyor her zaman. Böyle güzelce hazırlanmak, güzelce bir hareket, bir böyle dikkatlice tıraş olmayı gerektirdiği için hızlı olamıyorsunuz ister istemez. Ama bana soracak olursanız tıraş budur yani. Böyle yavaş yavaş güzel güzel olacaksınız. Şimdi gelelim şu bölgeye. Buraları biraz hassas.
Evet, gördüğünüz gibi birçok sinek kaydı almadım. Çünkü ikinci perdeyi yapacağım. Biraz daha oraya bıraktım bazılarını. Şimdi şöyle bir yüzümü şöyle bir genel bir ıslatayım. Şöyle bir ıslattık. Tekrar fırçamızı alıyoruz. Köpüğümüzle beraber ikinci perde için. İkinci perdeyi yapmak zorunda değilsiniz. Hani ben şimdi çok böyle çok detaylı almadım tıraşı. İkinci perdeye kalsın diye. Ama ikinci perdede böyle sinek kaydı istiyorsanız da ikinci perde şart. Ama tıraş oldum demek için tek perdede yeterli oluyor. Onu da söylemiş olayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dikkatlice tıraş olursanız herhangi bir sorun olmaz. Korkmayın yani. Klasik tıraştan korkmayın. Ucuzundan pahalısına kadar bir sürü de makine var, ürün var. Onlardan birini alarak da başlayabilirsiniz. Çok pahalı böyle hani çok lüks şeylerle hemen başlamayın. Bir bakın, belki beğenmeyeceksiniz. Bir de bu işler şimdi arkadaşlar hep söylüyorum. Bütün videolarda söylüyorum. Bu işler böyle hep kişisel konulardır bu tıraş meselesi. Yani şunu çok soruyorsunuz mesela, artık eskisi kadar sorulmuyor da. Hani kaç kez tıraş olabilirim mesela, şu bununla kaç kez tıraş olursun gibi sorular çok geliyor. Bu tıraş meselesi kişisel bir mesele. Neden? Sizin cildiniz farklı, sakalınız farklı, tıraş olma şekliniz farklı. Soğuk suyla tıraş olursanız mesela aynı tıraş bıçağı belki beş kere gidecek ama sıcak suyla altı kere, yedi kere, sekiz kere gidecek. Çok değişken olduğu için bir yani kişiye göre yorum yapmak gerekir. Benim yaşadığım deneyim sizde aynı şekilde olmayabilir. Mesela bazılarının cildi çok hassas. İşte bu tarz ürünler çok tahriş ediyor. Doğrudur, edebilir. O zaman kullanmayacaksınız yani. Öyle bir mecburiyet yok yani bu arada. Hani erkek olmanın sırrı illa böyle klasik tıraş değil. Ha, keyifli bir tıraş. Orası ayrı ama şart değil yani, mecbur da değil.
Zaman zaman soruyorsunuz tersten almak. Şimdi yani sinek kaydı istiyorsanız tersten alacaksınız bir kere. Bu kesin. Onu söyleyeyim. Ama yani bazıları için de cildi hassastır vesairedir. Onlara da kesinlikle önermiyorum. Onu siz bileceksiniz. Kendi cildinizi siz biliyorsunuz. Ona göre yorum yapmak, ona göre değerlendirmek gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir tıraş oldu. Epeydir olmamıştım. Tersten almadım. Siz alabilirsiniz ama cildinizin nasıl olduğunu siz biliyorsunuz. Aman diyeyim. Şimdi yüzümü yıkayacağım ve yorumlarımla birlikte karşınızda olacağım arkadaşlar. Evet, bir tıraş videosunun daha sonuna geldim. Bugün Mühle R seksen dokuzda tıraş oldum. Gayet de güzel oldu. Tabii ki tıraşın tekniği, yöntemi siz kendiniz daha iyi biliyorsunuz. Onunla daha güzel de yapabilirsiniz. Daha yıllar önce böyle bir şey almıştım. Şöyle göstermiş olayım. Kan taşı. Böyle klasik tıraştan sonra kullanıyorum arada. Bunun farklı varyasyonları da var. Taş şeklinde olanları da var. Şöyle yüzünüze hani mikro kesikleri kan akmasını durduruyor. Hem de cildinizi böyle bir rahatlatıyor. Şimdi şu anda bir hani kesik yok burada görünen ama göremediğimiz yerlerde mutlaka vardır. O yüzden onları böyle kapatmış oluyorsunuz ve güzel oluyor bu. Berberlerde falan da vardır ama bu böyle taş şeklinde olan, ama böyle kalem şeklinde, çubuk şeklinde olan o. Zamanında iki yüz elli liraya ne almıştım? İçinde on iki tane var. Herhalde ömür boyu bitiremem diye düşünüyorum bunu. Şimdi üç yüz beş yüz vardır herhalde, daha bile pahalıdır yani. Evet. Bir tıraşın daha sonuna geldik. Bana destek olmak isterseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Abone olanlar var, teşekkür ediyorum. Yorum yazabilir, e, videolarımı beğenebilir, paylaşabilirsiniz. Zaten yapıyorsunuz, teşekkür ettim. Bir de benim teknoloji kanalım var. Burası biraz hobi gibi. Asıl işim orada benim. Oraya da abone olursanız sevinirim. Açıklamada linki var. Sosyal medya hesaplarımla birlikte yine oralardan da beni takip edebilirsiniz. Hem diğer kanalım hem de sosyal medya hesaplarımın linklerini orada bulabilirsiniz. Farklı bir tıraş videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.